Havacılığın kuralları kanla yazılmıştır diye bir söz vardır. Bunun birçok örneği var ama en önemlilerden bir tanesi İngiliz Havilland şirketinin başına gelen. Havilland şirketi tarihin ilk jet motorlu yolcu uçağını yapma kararı vermişti. bin dokuz yüz kırk dokuz yılında ilk jet motorlu yolcu uçağını uçurmayı başardı. Uçaklardaki tasarımsal bir hata şirketin sonunu getirecek olan iki önemli kazaya neden oldu. Bu hatanın ne olduğunu duyduğunuzda çok şaşıracaksınız. Uçakların düşmesine neden olan şey gövdede metal yorgunluğuna neden olan pencerelerin şekli. Havilland Comet uçaklarında yolcuların pencereleri dikdörtgensel şekildeydi ve bu uçak gövdesinde basınç dengesizliğine neden oluyordu ve uçağın düşmesine neden oluyordu. Comet daha sonra yaptığı araştırmalarda ve İngiliz hükümetinin baskılarıyla uçakların pencerelerindeki şekilleri dairesel olarak değiştirdi ve dünyada bundan sonra bütün uçak pencereleri hep dairesel şekiller aldı. Her ne kadar problemler giderilmiş olsa da bu hatalar ilk jet motorlu uçağı üreten şirkete çok pahalıya mal